Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir.
Herkese selam. Bu videoda iki, dört, dört biyografi kitabından bahsedeceğim. Hani biraz tanıtacağım. Biri şu, Bir Dünya Kurmak. Ne zaman almışım ben bunu? iki bin on yedi Temmuz'da. Temmuz şeymiş, bereketli bir <laughs> aymış, hep Temmuz çıkıyor. Yani öncekilerde iki bin on altı Temmuz falan diyor. Bu bin dokuz yüz kırk beş doğum tarihi. Ben kitabın arkasına falan, kitabın kahramanının doğum tarihini falan yazarım. Karşılaştırma yapmak için. İkincisi bu. Nail Keçili. Ee, bunu da iki bin on üçün ocağında almışım. Ben eskiden de şimdi de mesela kitabın faturasını şeye koyarım. Kitabın içine. Borsada önden koşanları da bu dönem almışım bak. İki de takvim almışım, LÖSEV takvimi. Yani bu dokuz yaşında. Vay be. Zaman çabuk geçiyor dermişim. Pek de çabuk geçmedi. Bu Jacques Camus, bu da geçen yıl öldü. Vefat etti yani. Bunu ne zaman almışım? iki bin, yani Ekim iki bin on üçte okumuşum en azından. Bakayım fişi var mı içinde? Fişi yok. Bir de şu. Şakir Eczacıbaşı. Böyle kalın olduğuna bakmayın. Kolay okunuyor. Yani en azından ben kolay okudum. Bu da Temmuz iki bin on altı var. Bu da yine Temmuz. Ya da daha doğrusu önceden ben hani D N R'a girip ya yeni çıkan neler var acaba diye bakıyordum da oradan hani bir girip on tane alıp sonra onlardan üç tanesini okuyunca birikiyor birikiyor, sonra bir daha yapmıyorsun. Bak şimdi mesela bunu aldım. Bu da Bülent Eczacıbaşı. Buna bunu okuyamadım. Bunu hatta işaretlememişim. Yazmamışım tarihini. Bunun fişi nerede? Bunun kağıdı yok. Bunu okurum bir ara. Hangisinden başlasam en yenisinden başlayayım. Şu Hüsnü Özyeğin. Ee, gene ya bu tarihte e, kalem kullanma, daha doğrusu altını çizme falan alışkanlığı edinmiştim. Üstüne not aldım. İlk sermayesi diplomalarıydı. Kolundaki biricik altın bilezik aldığı eğitimdi. İnşaat mühendisi Hüsnü Bey ama hiç inşaat mühendisi yapmamış.
Hüsnü Özyeğin o sermayeden bir dünya kurdu. Türkiye'nin en zengin iş adamları sıralamasında ilk sıralarda yer aldı. İş hayatına bir profesyonel olarak başlamış. Bankacılıkta en genç genel müdür olarak yükselmişti. Banka yöneticiliğinden banka sahipliğine dönüşen meslek yaşamında bu terakkiyi sonuna kadar başarıyla tamamlayan isimdi. Kurdu, kurduğu ve büyüttüğü Finans Bankı on dokuz yılın sonunda sattığında Türkiye'ye yapılan en büyük yabancı sermaye yatırımını gerçekleştirmişti. Yatırımı gerçekleşmişti. Sonradan işte Türkiye'nin en çok merak edilen ve başarısının ardındaki sırrı keşfedilmek istenen birisi ismiydi. Okuma özürlüğüm de çıktı. Özyeğin bankasını sattıktan sonra da Fiba Holding ile yatırımlarına devam etti. Sosyal sorumluluk projeleri Özyeğin Üniversitesi'nin kuruluşu ile. Ben iki bin dokuzda girdim üniversitesine ama <laughs> Özyeğin Üniversitesi'ni duyunca işte bu da böyle otobüs firması gibi. <laughs> Özyeğin. Ama adamın soyadı tabii, yani soyadını vermiş. Hmm, şey Carnegie Mellon gibi. Bu kitapta tüm yaşamı, hayat felsefesi, çalışma alışkanlıkları ve bilinmeyenleriyle Hüsnü Özyeğin'i tanıyacak. Başarısının ardındaki o üç sihirli sözcükle tanışacaksınız. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Yani şimdi şu var. Mesela bu kitap e, beş yüz on beş sayfa. İşte beş, kaç? beş yüz otuz sayfa. İşte yirmi tanesi. Sonda fotoğraflar, resimler falan var. E, beş yüz yirmi sayfa, tamam mı? Yani sen burada e, işine yarayacak kadar kısmını işte Ekşi Sözlük'te Hüsnü Özyeğin diye yazarak da bulabilirsin. Mesela e, e, hani illa bir şey hakkında konuşmak istiyorsan onu da yapabilirsin yani. Ekşiye, ekşiye gir. Yani bu kadar boyamana falan gerek kalmaz. Tamam mı? Ama o değil yani, bu bunlar e, memleketin e, memleketin şeyi hmm, neydi o? Yakın tarihi. Ha bir de şey var. Şu Hüsnü Özyeğin'in en önemli özelliği mesela bu borsa yatırımcısından ya da bu hisse senedi yatırımcısından öğreneceğim. Adam bin dokuz yüz mesela seksen beşte mi kurmuş Finans Bankı? Tamam, önemli değil. seksen dört, seksen dörtte. Ne zaman satmış? iki bin beş yılında. Kimlere? Yunanlılara. Kaç çarpandan? üç buçuk. Hatta üç yetmiş beş galiba. üç buçuk diyelim. Ee, yani piyasa değeri defter değeri. Yani defter değerinin üç buçuk katına satılmış. Tamam mı? Yani şu an hani piyasa değeri defter değeri, yani defter değerinin yarısında falan işlem görüyor Türk bankaları. Ve şu önemli olan o değil. Önemli olan bakın adam yirmi senede üç buçuk milyar do-, pardon, beş kaç oldu ya? Ee, milyar dolarlık, yani bin dokuz yüz doksan beşte mesela şöyle düşün. bin dokuz yüz doksan beşte Finansbank nerede? iki bin beşte nerede? Ama şimdi bu, bu adam mesela şey aldı. Millennium Bank'ı aldı iki bin onda. Adını değiştirdi. Fiba Banka yaptı. Ee, on iki yıl geçti. Fiba Banka nerede? Yani çok da yükseklerde değil. Tamam mı? Yani biraz onu düşünün. Hani beş yılda şu kadar kazandırmış. Ama hangi beş yılda? Yani mesela adam unuttu mu yani bankacılığı? Demek ki piyasa aynı piyasa değil artık. seksen beş ile doksan beş ile iki bin beş arası on yıl var ama hani iki bin on ile iki bin yirmi arasındaki on yılla aynı değil demek ki. Burada bir de şey vardı. Ee, ha bak şurada kitapta sevdiğim Hüsnü Özyeğin'in ceketi. Hüsnü Özyeğin e, mesela bir toplantıdan, tabii kendi bankasının, mesela kredi komitesinin bir toplantısı var, tamam mı? Ee, ceketini bırakıyormuş. Mesela ceketim burada diye hemen geleceğim gibi yani hani fazla uzağa gitmeyeceğim falan der gibi. Ceketi bırakıp gidiyor. <laughs> İki görüşme daha yapıp geliyormuş. Bak şimdi. Hüsnü çok tipik yaklaşımları olan bir genel müdürdü. Kredi komitesinin üyesiydi. Kredi kom- komite başkanı Cavit Bey'di. Ca- parantez içinde Oral, Cavit Oral. Biz taahhüt sektörlerinin kredilerini getirdiğimizde Hüsnü de genel müdür olarak toplantıya gelirdi. Hüsnü'nün aynı takım elbiseden iki tane ceketi vardı. Çok hiperaktif olduğu, pek çok işi aynı, an, aynı anda yapmakta olduğu ve, ve de o kredi başvurularını daha önceden görüp zaten bir fikir sahibi olduğu için toplantı sırasında ceketini sandalyesinin arkasına asar, bir müddet sonra ben çıkıyorum, birazdan döneceğim deyip giderdi. Toplantı Cavit Oral başkanlığına devam ederdi. Hüsnü ise toplantı odasının dışında <laughs> aynı takım elbisenin öteki ceketini giyer, müşteri ziyaretine gider, dışarıda görüşmelerini yapar, bir müddet sonra geri gelirdi. Biz onun iki tane ceketi olduğunu sonradan anladık. Ceketi orada toplantıda olurdu ama üzerine konuşulan dosyaların hepsi Hüsnü'nün bütün ayrıntısına varacak kadar iyi bildiği dosyalardı. Ve o aşamalarla vakit kaybetmek istemezdi. Çok hızlı ritimde çalışan bir insandı. Bütün bunlar onun geç Pamuk Bank iyi bankada sloganıyla örtüşen yapısal karakteriydi. Valla çocukken bankaya gittiğimizi hatırlıyorum da o Pamuk Bank mıydı? Gerçi sonradan bürodan e, Pamuk Bank çek defterleri falan buldum yani. Çek koçanı bitmiş, bitmiş defterler buldum ama Pamuk Bank'a mı gidiyorduk? Finans Bank'a mı gidiyorduk bilmiyorum, hatırlamıyorum. Herhalde Pamuk Bank değildir. Çünkü Pamuk Bank iki bin ikiden sonra e, şey oldu. iki bin üçte mi? Halk Bankası oldu. Hatta Pamuk Bank'ta parası olduğunu biliyordum babamın. E ne olacak şimdi falan dedim böyle. Oğlum dedi Halk Bank'a geçer dedi. Geçenlerde sordum. Ya zaten o dönemde bende para durmazdı. Hep bir şeyler hani. Şimdi <laughs> ben diyorum ki biraz paranı cebinde tut yani. Bir, bir üç ay beş ay tut bari, aman hemen bir şey alınca, bir şey satınca hemen başka bir şey alacak. Şimdi bile öyle.
Hüsnü Özyeğin haftada yedi gün ve günde on iki saat çalışıyordu. Bak ya, hiç finansal özgür değil bu adam. Kendisine özgü bir çalışma tarzı. Bu kitabın öncesi. Daha önce kısımlar. Heh. Cavit Oral Kredi Komitesi toplantılarını Özyeğinsiz yapmaktan şikayetçiydi. Bu şikayetini veciz bir biçimde dile getirdi. İbrahim Betil de oradaydı. Ha pardon, bu Finans Bank değil, Pamuk Bank. Pamuk Bank'ta bir genel müdürlük yapmış. Bir dört yıl. Kara Mehmet'ten e, hisse istemiş. yüzde beş, altı, on neyse. Kara Mehmet de vermeyince ayrılıp kendi bankasını kurmuş. O zaman kendi bankanı kurabiliyor musun? Zaten şey, Hüsnü Bey de şey diyor. Daha önce hep gruplara mesela holdinglere verirlerdi. İlk defa bir tane kişiye verdiler bana. Ama tabii dört milyon dolar falan bağlamış. İki evim vardı sattım diyor da hani o dört beş milyon, şimdi üç yüz milyon dolar banka lisansı alan yok. İşte bir tane alındı. yirmi <laughs> senedir. Bir tane alındı. O da Odea Bank oldu. Zaten şimdi işte on senedir H S B C Türkiye Bank'ın e, üstünde satılık tabelası var. Alan yok. Hüsnü Bey aynı anda beş işi yapabilme tutkusu ve becerisine olan bir insan. Kredi komitesini. Ya bir de bu kitabı şeyden aldım. Bu e, Gima'nın satışı sırasında Migros dürüst satıcı falan biraz ortalık karışmıştı. Ben on dört on beş yaşında hatırlıyorum yani Migros dürüst satıcı diye ilanlar vardı gazetede. Ee, şu da banka bak. Neyse. Ee, şu bak Finans Bank'ın tahtası. Onu Şimdi Q N B Finans Bank'ta şey var galiba. Mübarek kardeşlerden biri var. O da çünkü şeyden oldu. Şimdi ben koddan çıkmak istiyorum dese ee, o işlem fiyatından onun bir değişik prosedürü var da hani birileri onu fark etti galiba. Şey Denizbank koddan çıkınca ya bunları bu fiyattan toplayalım. Zaten piyasa bizde olur. Hani zaten piyasa fiyatı yani adam piyasa fiyatını belirliyor zaten. Yarın öbür gün bir şey olsa e, haber alır. E, işte Q N B mi mesela Finans Bank'ın şeyi? Q N B parasını öder zaten. Falan filan. Şey bu Migros e, Gima'nın Carrefour'a satışı sırasında bir anlaşma sağlamışlar. E, Gima ile Migros. İkisi de kapa bildirmiş. Gima da e, işlem görüyormuş o dönem. Ama sonra işte aradan beş şey Kadir Kuru'nun videosu var. Hatta yeni yayınladı. Ee, onunla ilgili bir videosu var. Orada daha iyi anlatılıyor. Şu. Şurada şey not almışım. Ne bu?
Hangi fark sektör? Ha, bir de biraz şeyli yazmışım. Özyeğin yeni işler kadar var olan işlerin ve şirketlerin de sürekli takip edilmesi gerektiğinin altını çiziyor. Benim gibi farklı ülkelerdeki farklı sektörde iş yapıyorsanız, ben bunun altını çizmişim. Credit Europe Bank Rusya'nın yani Rusya'nın üzerinde güneş batmıyordu. Bankanın en doğudaki şubesi ile en batıdaki şube arasında tam dört bin beş yüz kilometre mesafe var. Akfen, ben or, Akfen'de varken ben de Akfen G O bütün yurt içi kredilerini şeyden refinansman yapmıştı. Credit Europe Bank'tan. Bu dediğim iki bin on beş iki bin on altı yılında falan oluyor. Euro krediydi. Düşünün yani borcun geldiği noktayı. Falan filan. Bu kitap güzel. Keçili. Ha, şunu şunu iki bin on ikide okumuşum. Bu kitap çıkar çıkmaz aldım zaten ben. Haziran iki bin on iki ilk çıkışı. Kitabın arkası güzel. Dede Yeni Bahçeli Nail. Nail. İttihat ve Terakki'nin ünlü fedailerinden, Teşkilat-ı Mahsusa'nın kurucu komutanlarındandı. Mustafa Kemal'e suikast suçlamasıyla yargılandı ve asıldı. Baba Nadir Nail Keçili. Celal Bayar ve Adnan Menderes'in arkadaşı, Demokrat Parti'ye yakın ünlü bir iş adamıydı. yirmi yedi Mayıs darbesinin ardından ofisinde kendini astı. Torun, reklamcı Nail Keçili, Kasırga operasyonunda hortumcu ilan edilip Ankara Ulucanlar cezaevine atıldı. Tutuklu kaldığı cezaevinin avlusunda tam yetmiş dört yıl önce dedesi Nail Yenibahçeli Nail Bey asılmıştı. İrem Barutçu'dan Osmanlı'dan Cumhuriyet'e üç kuşak Keçili ailesinin nefes kesen öyküsü. Aslında bayağı güzel kitaptı bu. Ee, şey var, bu Ege Bank var. Ee, Yahya Demirel'in. Onlarla birlikte yatmışlar. Bu kitaptan hatırladığım şey vardı. Bunun bir teknesi varmış. Adı Nazlı. İşte onun kamera mı derler? İşte bir şeyinde dermiş ki o. Ya insan yani burada klostrofobik olur. Hani kapalı alan korkusu var ya. Yani Ulucanlara atılınca orası daha küçükmüş kaldığı yer. Ranza tabii. Ee, hani orada ya insan burada klostrofobik olur derken e, kendisi daha kötü, daha küçük bir yere düşmüş. Bak, kasırga operasyonu bir dönemin sağ solu karıştırıyorum. Şu sağa gidince sola gidiyor da. Bir dönemin reklam imparatoru Nail Keçili için insanlığın dibidir diye tarif edeceği cezaevine uzanan süreç devletin yirmi iki Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda diğer dört bankanın El konulan diğer bankalar Yurtbank, Sümerbank, Yaşarbank, Esbank. Esbank'ı hatırlıyorum. <laughs> Esbank defterleri de var. Murat Demirel'in patronu olduğu Ege Bank'a da el konulmasının ardından manşetlerden inmeyecek olan kasırga operasyonu ile başlamıştı. Çantalarla para taşımışlar. O günlerin gazetelerine bakarsanız kasırganın ilk perdesi B D D K Üst Kurulu Başkanı Zekeriya Temizel. Bu ilk büyük banka, bomba Ege Bank'ın patronu Murat Demirel'in Ankara D G M Başsavcısı Nuh Mete Yüksel'in talimatıyla yirmi sekiz Eylül iki bin tarihinde İstanbul'da gözaltına alınması ve iki Ekim iki bin tarihinde tutuklanmasıydı. Bu tutuklanmanın akabinde hortum ve vurguna dair iddialar ortalığa saçılıvermişti. Back to back kredi, offshore bankacılığı, paravan şirket gibi kavramlar Türk halkının gündeminin parçasıydı artık. Ve halktan toplanan tasarrufların bu ve benzeri yöntemler Ege Bank'ın patronu Murat Demirel'e aktarı Murat Demirel'miş ya, Yahya Demirel değil. Aktarıldığı yolundaki iddialar manşetlerden düşmüyordu. Toplum infial içindeydi. Murat Demirel ve adamlarının Ege Bank'a el konulması yönündeki kararının açıklanmasından birkaç saat önce bankadan dışarıya çuvallar ve çantalar çıkardıklarını gözler önüne seren kamera görüntülerini kamuoyuna intikal etmesiyle infial doruk noktasına ulaşmıştı. Hmm. İşte bu adamı da orada, bu da taşımış. <laughs> Para da bilmeden taşımış galiba, ne bileyim. Öyle diyordu. Kitap güzel yani. Şu Jack Kamhi. O da dedim ya geçen senelerde öldü. Geçen sene daha doğrusu. Ee, burada tabii iş adam birinci basım Eylül iki bin on üç, ikinci basım Eylül iki bin on üç. O zaman not alma şeyim yokmuş, merakım. Ben de hep şey merak ederim. Mesela Jack Kamhi gibiler. Bu e, oğlum Hayati Kamhi'ye bin dokuz yüz elli iki bin on iki. Yine bir oğlandan sonra bir sekiz sene yaşamış. Şeyde bu altı yedi Eylül olaylarından sonra bunlar niye gitmemiş diye düşünüyorum. Yani merak etmem de. Ecdadım hakkındaki bilgiler gayet yetersizdir. Öncelikle çocuklarımı ve gelecek neslimin aynı sıkıntıyı yaşaması için hatıratımı yazmaya karar verdim. Yazdıkla, yaşadıklarıma ve hayatımın akışına yön veren etkenlere değinmek istiyorum. İlginç ve güzel bir yaşamın yanında sevdiklerimin kaybı üzüntülü günlere de sebep oldu. En acısı sevgili ve değerli oğlum Hayati Kami'nin kaybı oldu. Bu kaybın ne tesellisi ne de telafisi mümkün. En büyük acıya rağmen görevlerimi ihmal etmedim. Geçmişten baktığım zaman bugünkü halimiz sanki bulutların üzerinde gibi geliyor. Kendimi altmış yıl önce dondurup bugünlerde uyandırmam mümkün olsaydı herhalde başka bir dünyaya gelmiş gibi olurdum. Süratle gelişen yeni teknoloji yaşam kalitesini yükseltmesi, ömürlerinin uzaması falan filan. Gençliğimde çok kitap okurdum. İnsan hakları konusunda okuduklarımdan çok etkilendim. İnsanların başkalarının çıkarları uğruna haksızlığa uğraması beni hep çok üzmüştür. Falan filan.
Jack V. Kamhi, on beş Mayıs iki bin on üç. Mayıs Eylül işte. Teşekkür. Hayatım dolu dolu geçti. Bunların sağladığı mutluluğu elbette başta beni yetiştiren aileme ve onun aklını sağlayan devlet büyüklerine ve benimle birlikte uğraş veren dostlarıma borçluyum. Tepebaşı'ndan Adana'lara, Adalara. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz kırk. Türkiye'nin ilk sekiz yüz deadweight tonluk gemisi. bin dokuz yüz görünüyor mu? bin dokuz yüz elli beş. Şu an işte Cumhuriyet tankeri yüz elli beş bin deadweight tonlu galiba. Öyle ki her gören yahu bunu deliliktir, nasıl olur diyordu. Çünkü o zaman özel sektörde bunu yapabilecek hiç kimse yoktu. Bu gemiyi İlhan Tokay isminde bir arkadaşım için imal etmiştim. Ama İlhan maalesef erken yaşta amansız bir hastalığa yakalandı ve öldü. Falan filan. Bu kitap da güzel. Kaç oldu? Hah, şu. Şakir Eczacıbaşı. Bu kalın görülebilir. Ben rahat okumuştum. Ee, yazıları da biraz küçükmüş. Ya fotoğrafçı. Ee, şipşak. Ha bak bunun içinden çıktı kağıt. Bir tane kitap, pardon. Çağrışımlar, tanıklıklar, dostluklar, bir de icra ve iflas kanunu almışım. Herhalde kardeşimi aldım. dört dört iki bin on altı. Düzenlenme saati sıfır dört yirmi üç. İdefix. Şimdi Doğan müzik kitap diyor. Şimdi bu şey Turkuaz'a geçtim. Daha çok sanatı ve sanatçıyı kollayan bir iş adamıymış şey. Şakir Bey. Vallahi bu da özetlenecek gibi değil. Ama bak o tarihte de not alma kitabın. Şuraya bir not almışım ama bunu anlamadım. Yılın iki yirmi Kültür Sarayı salonlarına kutlama etkinliklerini açmamıştı. Not aldığım yerlere bakayım. Sebahattin Bedri Rami'ye Reisül Nakkaş'ın adını takmıştı. Tuvalin çerçevesiyle sınırlanan resimler yapmak Bedri Rami'ye artık yetmiyordu. Yapıların için dışını kaplayan boş duvarları süslemek istiyordu. Böyle bir olanağı bin dokuz yüz kırk sekizde Ankara'da yapılmakta olan operanın girişine panolar gerçekleş-, panolar gerçekleştirmek için çağrıldığında elde etmişti. Önce bürokratların şey gibi, Sistine Şapeli var ya, Sistine mi? Onun gibi.
Büyük bir değişim olduğunu düşünüp umutlanmış ama işler işe başlar başlamaz gerçeğin böyle olmadığını görmüştü. Devlet yetkilileri her şeye karışıyorlar. Nelerin yapılacağını anlatmaya kalkıyorlar. Söz gelimi zeybekler yapalım diye tutturuyorlardı. Neyse ki yapının mimarı Bomatz, bürokratların isteklerini önlemeye çalışıyordu. Onunla saraydan kız kaçırma temasının işlenmesi konusunda anlaşmış, işe koyulup gece gündüz çalışmış ama işler biterken çok sevdiği ayrıntıları canlı canlı kol keser gibi, çiçek açmış bir meyve <laughs> ağacını keser gibi değiştirmek zorunda kalmıştı. Sabahattin önlemiş ol- olmasa belki de Bedri bütün yap- yaptıklarını duvardan <laughs> silecekti. O yıllarda Sabahattin'e Reisül Nakkaş'ın adını taktığı Bedri, kariyerinin düzenlenmesi, düzenlenmesine katıldıktan sonra Bizans mozaiklerine büyük bir ilgi duymuş. Kari, kariyerinin kariyenin ha pardon kariyenin düzenlenmesine öğrencilerin de yardımıyla büyük mozaik panolar üretmeye başlamıştı. Bunlardan iki yüz yirmi yedi metreyi bulan biri bin dokuz yüz elli sekizdeki Uluslararası Brüksel sergisindeki Türk pavyonuna yerleştirilmiş, ona benzeyen elli metrelik başka biri de NATO merkezine konmuştu. Hmm. Bu tür duvar resimlerinden Hilton Oteli, dördüncü Levent sitesi, Manifaturacılar, Manifaturacılar Çarşısı bu şey olabilir. Ee, İ M Ç, İstanbul Manifaturacılar Çarşısı geçen Ekşi, Ekşi'de denk gelmişti galiba. Bildiğin şey, un kapanı galiba. Pardon. Kasetçiler Çarşısı, evet. Vakko Fabrikası ve Karaköy'de bir tatlıcıya da yapmıştı. Resim, gravür, yemeni, mozaik, vitray, seramik, litograf, serigrafi. Bedri bunların hepsini çok sevdiği öğrencileriyle paylaşırdı. Erol Akyavaş, Devrim Erbil, Turan Erol, Nedim Günsür, Orhan Peker, Burhan Uygur gibi sanatçıların Bedri'nin atölyesinden çıkmaları bir rastlantı değildi elbet. Resmi yapılacak bir nesne bulamamıştı. Yani bunu işte meraklısı okuyabilir. Daha çok sanat, fotoğraf. Şampiyon gençler kapışılınca Eczacıbaşı ikinci kümeye düşmüştü. bin dokuz yüz seksen dokuzun yaz ayı. Ha, bu da voleybol. Kitap güzel kitapmış yahu. E zaten güzeldi de. Eczacıbaşı İlaç Kuruluşu'na bin dokuz yüz elli beşte katılan Şakir Eczacıbaşı elli altı altmış yedi yılları arasında bilim çevreleri kadar sanat ve kültür çevrelerinde geniş yankılar uyandıran Tıpta Yenilikler dergisini yayımladı. Ayrıca uluslararası şenliklerde ödüller alan Eczacıbaşı Kültür Filmleri dizisini bin dokuz yüz altmış altmış iki döneminde Sabahattin Eyüboğlu ve Pierre Biro'yla birlikte hazırladı. Bunlardan Renk Duvarları altmış, bin dokuz yüz altmış dört yılında Avrupa Konseyi'nin Kültür Filmleri ödülünü kazandı. bin dokuz yüz doksan üçte İstanbul'da Uluslararası Beş Sanat Festivali'ni düzenleyen İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın Yönetim Kurulu Başkanlığı'na seçildi. Bu görevini hayata veda etti. iki bin on yılına kadar sürdürdü. Allah rahmet eylesin.